Doğrudur. Türkiye'nin birinci sorunudur enflasyon. Hakikaten bugün <clears throat> enflasyon dediğiniz halk günlük yaşar. Halkın birinci sorunu geçim sıkıntısıdır. Sofrasından bir şeylerin eksildiğini, cebindeki paranın bir kısmının eksildiğini her gün görürse ve netice itibariyle de dayanılamaz hale gelen bir duruma düşerse gayet tabii ki halkın feryat etmesi tabiidir. Türkiye'de halk nasıl feryat etmesin ki? Bir ülkede 10 senede 50 defa fiyat artacak ve o ülkenin insanları feryat etmeyecek. Bu mümkün değildir. Mümkün değildir. Esasen enflasyon devletleri yıkan bir olaydır. Milletler içinden bozan bir olaydır. Enflasyon sadece bir pahalılık olayı da değildir. Ahlakı bozar. Borcu olan borcunu ödemez, alacağı olan alacağını alamaz. Ve hırsızlıktan, soygundan fuhuşa kadar hemen hemen bütün yolları açar. Toplumun içini bozan bir olaydır. Onun için ki Batılılar enflasyona bir numaralı halk düşmanı derler. Ve tek kollu canavar derler. Batı enflasyondan fevkalade çekinir. Hatta bir zamanlar Batı'da %5'i geçen enflasyon savaştan daha önemliydi.